lazım. Hayır, hayır. Lazım falan değil. Abla lazım falan değil. Ya hem annem gitti hem babam gitti. Şimdi sen de mi gideceksin? Abla gideceğim diyorsun. Metin var ben varım. Ya bizi bırakıp gidecek misin gerçekten? Ben sizi bırakmıyorum. Ben sizi bırakmıyorum ama gitmek zorundayım. Ya abla ya biz seni çok özleriz ya. Ya biz seni çok özleriz. <laughs> Ben sizi asla bırakmayacağım. Asla. <laughs> Nasıl bırakmıyorsun? Nasıl bırakmıyorsun? Gidip teslim olacağım diyorsun. Nasıl bırakmıyorsun bizi? Ya biz senin kardeşiniz abla. Biz senin kardeşiniz ya. Hayır, bak bizden kaldın ama. Hayır, hayır. Bir şey yapayım siz yalnız değilsiniz. Bak, <laughs> Filiz abla var. Ruslak <laughs> abi var. Ben sizi yalnız bırakmayacağım. Beni dinle, beni dinle? Ama gitmek zorunda değilsin, tamam mı? Teslim olmazsın, seni bir yere götürürüz, saklarız, tamam mı? Ben bırakmayacağım seni, tamam mı? Bırakmayacağım seni, sen de gitmeyeceksin, teslim olmayacaksın, tamam mı? Yapma, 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 tamam, tamam. Bırakmayacaksın, abla, bana gitmeyeceksin. Benim artık gitmem lazım. Hayır. Gidemezsin, gitmem lazım. Gidemezsin. gitmem lazım. olur gitmem lazım. Ay, Büşra, ay. tamam Büşra. Ablacığım. Büşra yapma, Büşra. Abla. Çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Hayır, gitme. Gitme ne olur, gitme. Büşra, Büşra. Ya gitu. Ya gitu. <Sond�ani> <hating Sessiz randomized> ya gitu. Ya Ya gitu. kardeşim merak etme tamam mı? Gözümüz gibi bakacağız onlara. Biliyorum. Zaten çok iyi bakıyorsunuz onlara. Feride Hanım her şey için çok teşekkür ederim. Her şey için. Annesini <laughs> Annesini canım kızım benim Annesinin yanına gidin. Çok kötü oldu zaten Galide geldi merak etme 呵呵呵呵 Söyledim üzüldün değil mi? Eylül... Bak ben çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Kendini benim yerime koysan, Benim yerime koy öyle düşün. polisi benim işim bu. Benim, benim işim bu Allah kahretsin ki benim işim bu. <laughs> Hayatımda ilk defa kendi içimden nefret ediyorum. <laughs> i̇lk defa nefret ediyorum. Düşün. Sevdiğim insanı Ben hapse şey göndereceğim. İşte bu yüzden benim Allah belamı versin. Anladın mı? Benim belamı versin. İğreniyorum kendimden. Yaptığım işten iğreniyorum. Her şey dediğine dönüyorum şimdi. De böyle... Sen haklıydın. En başına teslim olmamız gerekiyordu. Değil mi böyle? <laughs> Yarın ne olacak? Yarın ne yapacağım ben? Düşünme yarını. Daha bu akşam var. Sadece arkadaşınıza yardım ettiniz, kader de nefsi müdafaadan çok az ceza alacak. Böyle olacak. İnan bana. Keşke ben hiç dalmasaydım. Keşke. O zaman yakalanmasaydım. Asla. Asla başıma gelecekleri bilsem de... ...yine seni tanımak isterdim. Pişman değilim. Eylül. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum.